Şanlıurfa Balıklı Gölü ile Göbekli Tepesi ile Harran'ıyla ve daha birçok tarihi mekanıyla yerli ve yabancı turistlere ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Şanlıurfa'yı gezmeye gelen yerli ve yabancı turistler kenti çok beğendiklerini dile getirerek eksik buldukları noktaları da sıraladı.
İstanbul'dan geldik.
Nasıl buldunuz Urfa'yı? Nereleri gezdiniz?
Ee, Balıklı Gölü gezdik. Harran'a gittik bu sabah. Ee, dün akşam da güzel yemeklerinizden yedik. Beğendik, bayağı güzel. Özellikle bu Balıklı Göl çok etkileyici. Hikayesi de çok etkileyici. Şimdi onu düşünüyordum. Keşke annem de buralara gelse görse diye. Peygamberler şehri olduğu belli yani.
Peki e, lezzetlerinden tatma fırsatı bulabildiniz mi?
Bulduk bulduk evet. Ciğer, ciğeri çok beğendim. Ee, sonra e, Urfa kebabının sebzeli olanın adı neydi? Unuttum şimdi. Sebze var içerisinde Urfa kebabının.
Kazan kebabı, tepsi kebabı, bir de patlıcanlı domatesli kebaplar var.
O da değil. Patlıcanlıyı da yedik. O da çok güzel. Bence lezzet olarak gerçekten güzel.
Evet. Peki İstanbul'a geri döndüğünüzde tavsiye eder misiniz çevrenizdeki insanlara Urfa'yı?
Edeceğim, evet, güzel, güzel, evet. Ee, yani Urfa'ya bence şöyle, Urfa'ya spesifik bir gezi de olmalı. Biz şimdi birkaç yeri geziyoruz. Dolayısıyla her şeyin tadına tam varamıyoruz. Hızlı hızlı hareket ediyoruz. Ee, şehri bayağı gelişmiş bulduk açıkçası. Güzel, modern yanları da var. Ama e, tarım olayı çok güzel, onu gördük. Ee, yani GAP projesinin etkisini görmek çok hoşuma gitti açıkçası. Ee, yani bence şey, herkes gelmeli. Ee, biraz daha turistik olabilir aslında.
Eksik bulduğunuz bir şey var mıydı?
Ee, mesela geç saatlere kadar şey satış yapılabilir şeylerde. Özellikle mesela sabun almak istedim ben. Ee, biraz daha mesela bu özellikle bu çevredekiler daha geç kap geç kapanabilir turistik alışveriş açısından.
Çarşının biraz daha geç mi kapanmasını?
Ee, başka da e, bu sıla gecelerini biraz daha e, ne derler reklamını yapmalı aslında. Biraz daha modernize etmeli diye düşünüyorum.
Urfa'ya İstanbul'dan geldik.
Nasıl buldunuz peki Urfa'yı?
Harikulade, çok etkilendik.
Evet. Nereleri gezdiniz Urfa'da?
Urfa'da Balıklı Göl'e gelmeden önce e, Harran'a gittik. Harran'ı dolaştık. Oradaki evleri ziyaret ettik. E, daha önce de sokaklarında dolaştık. Müzesini gezdik. Çok keyifliydi.
Peki nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? En çok beğendiğiniz yer neresi?
Çok beğendim, çok beğendim. Tekrar gelmeyi düşünüyorum.
Peki gittiğiniz yerde tavsiye eder misiniz?
Daha ince ederim. Gerçekten çok değerli bir şehir. Ee, özellikle medeniyetin başlangıcının olması çok enteresan.
Peki lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Evet, oldu. Ee, tabaklarında böyle değişik ürünlerin olduğu tabaklarından e, tattık.
Keyfini çıkardık. İnşallah bugün de ciğerini <laughs> yiyeceğiz. Hayırlısıyla.
Peki eksik bulduğunuz bir şey oldu mu?
Ee, biraz daha e, görsellere dikkat etmek lazım turizm açısından. İşte e, ne bileyim elektrik direkleri, çirkin görüntüler, e, bunları kaldırılabilirse çok memnun oluruz. Fotoğraf çekenler açısından çok değerli.
E, Ordu Fatsa'dan geldik.
Nasıl buldunuz Urfa'yı?
Urfa çok güzel, çok beğeniyoruz zaten. Ben de tur sorumlusuyum kendim de zaten.
Evet.
Evet.
Nereleri gezdiniz Urfa'da?
Ee, Urfa'da şimdi bugün başladık Urfa'ya daha. Yeni başladık. Göbekli Tepe'ye gittik. Harika. Biliyorsunuz orası da harika bir yer. Evet. Şimdi Balıklı Gölü gezeceğiz.
Evet.
Ondan sonra işte Peygamber Efendimizin mağaraları, şeyleri gezeceğiz. Bu şekilde güzel bir gezi olacak inşallah. Çok güzel, çok beğendik yani.
Peki lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Evet, evet çok güzel. Akşam sıra gecesinde lezzetlerinden tattık yani hepsinden de.
Neler yediniz?
Ee, içli köftesi harikaydı mesela. İçli köftesini çok beğendik gerçekten. Onların çok aşırı beğendim. O, o lezzet mükemmeldi.
Peki gittiğiniz yerlerde tavsiye eder misiniz Urfa'yı?
Tabii ki tavsiye ediyorum. Tabii ki yani tavsiye üzerine geliyoruz zaten hep. Tavsiye üzerine bugün buradayız efendim.
Evet.
Çok güzel.
Peki eksik bulduğunuz bir şey var mıydı?
Ee, şu anda bir şey yok yani. Eksik bulduğum bir şey yok. Güzel, her şey çok güzeldi. Herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel yani. Urfa'yı çok beğeniyorum.
Valla e, Urfa'ya Gaziantep'ten geldim. E, arkadaşım Konya'dan gelmişti. E, birlikte gidelim hem Halil Rahman'ı, işte buradan da Eyüp Peygamber'i ziyaret edeceğiz. Göbekli Tepe'ye gideceğiz. Hani merak ettiğimiz yerlerdi. Hani daha önce geldik ama e, bir daha gelip görelim dedim. Arkadaşım çünkü görmemişti.
Daha önce gelmiştiniz, tekrar geldiniz.
Ben daha önce gelmiştim ama e, arkadaşım e, eşiyle gelmemişti.
Beğendiğiniz için misafirlerinizi de mi getirdiniz?
Aynen, beğendiğim için çok beğendiğim e, yerler. E, çıktık.
En çok nereyi beğendiniz Urfa'da?
E, Valla yani Halil Rahman'ı tabii ki beğeniyoruz. Daha önce Eyüp Peygamber'e de gitmiştim. E, Göbekli Tepe tabii ki başlı başına bir tarih. Tarih. Zaten e, merak ediyorduk. İşte oralara da gideceğiz. Oraları da gezeceğiz.
Peki Urfa'nın lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Valla e, tatmadık ama biraz sonra gidip öğleye doğru zaten gidip o lezzetlerden de e, tadacağız. İşte meşhur tabii ki ciğer kebabınız, e, diğer Urfa Urfa kebapları, e, o lezzetlerden de tadacağız. Çok seviyoruz Urfa'nın insanlarını. Çok çok da iyiler, misafirperverler yani. Çok cana yakınlar.
Tekrar gelmeyi düşünür müsünüz peki?
Ya her zaman, Her zaman gönül rahatlığıyla gelebileceğim bir yer.
İlk defa geldik.
Nasıl buldunuz Urfa'yı?
Ee, henüz tam gezemedik. İlk durağımız e, burası Balıklıgöl. Buradan daha sonra diğer makamlara geçeceğiz. Diğer tarafları gezeceğiz inşallah.
Nereleri gezmeyi düşünüyorsunuz?
Makama çıkacağız. Ee, geçebilirsek Atatürk Barajı'na geçeceğiz. Buradan Halfeti'ye geçmeyi düşünüyoruz. Bu şekilde dolaşacağız inşallah.
Peki lezzetlerini tatma fırsatı buldunuz mu?
Yok, henüz işte yeni geliverdik. Yeni gelince buldunuz bizi. İnşallah tabii tüm lezzetlerden de almaya çalışacağız.
Peki ilk gözlemleriniz ne oldu? Nasıl buldunuz?
Ee, buraları daha önce görmemiştim ama sanırım bir düzenleme geçirmiş. Çok da güzel olmuş. Ee, bu heyecanı yaşıyoruz. Bu heyecan apayrı bir heyecan tabii ki.
Peki bir daha gelir misiniz Urfa'ya?
Yolumuz düştükçe gelmeye çalışacağız inşallah. Ee, çünkü Urfa her zaman gönüllerimizdedir.
Çok beğendim.
Nereleri gezdiniz Urfa'da?
Ee, burayı gezdik, Balıklıgöl'ü gezdik. Ee, Harran Ovası'na gittik. Ee, şimdi de devam edeceğiz. Gezmeye devam edeceğiz daha.
Peki lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Oldu tabii.
Hangi yemekleri yediniz?
Ciğer kebabını, patlıcan kebabını, e, çiğ köftesini. E,
Beğendiniz mi peki? Nasıl buldunuz?
hepsi güzel. Hepsi çok güzel.
Peki eksik bulduğunuz bir şey var mıydı?
Yemek açısından mı yoksa genel?
Genel olarak.
Genel olarak e, yani biz buraya gelene kadar böyle bir kültür, böyle bir medeniyet e, mirası olduğunu bilmiyorduk. Dolayısıyla demek ki bir tanıtım eksikliği var. Bu tanıtımı e, daha iyi yapmak, daha iyi duyurmak gerekir diye düşünüyorum ben.
Gittiğiniz yerde tavsiye eder misiniz Urfa'yı gezmeyi?
Tabii ki mutlaka tavsiye edeceğim. Ve dediğim gibi e, tarihiyle birlikte e, çok zengin olduğunu bir şekilde anlatıyor olmak lazım. Onda biz de elçisi oluruz diye düşünüyorum.
Nereden geldiniz?
İstanbul.
İstanbul'dan. Nereleri gezdiniz? Nasıl buldunuz Urfa'yı?
Ben bu benim ikinci gelişim. Çok güzel. Balıkların ölüşüne üzüldüm. Biraz değişmiş buluyorum. Eskiden daha güzeldi. Daha bakımlıydı. Ama işte bu herhalde Covid filan nedeniyle biraz sarsılmış olabilir. Ama yine de Urfa'yı beğeniyorum. Geçen geri geldiğimde şu tarafta bir yerde kebap yemiştim. Aynısını yapmak istiyorum. Urfa'nın yemekleri çok güzel, insanları çok güzel. Çocuklar falan dolu. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Sor, sen sor.
En çok neyi beğendiniz Urfa'da?
En çok dediğim gibi dün e, e, ne ne gecesi?
Sıra gecesi.
Sıra gecesi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Geçen kere güzeldi. Bu kere daha güzel.
Peki bir daha gelmeyi düşünür müsünüz?
Tabii düşünürüm. Tabii düşünürüm.
Peki İstanbul'a gittiğinizde tavsiye eder misiniz Urfa'ya gidin gezin?
Etmez olur muyum? Tabii ederim.
Peki eksik bulduğunuz bir şey var mıydı?
E dediğim gibi biraz kirlenmiş.
Daha önce daha temiz, bakımlıydı. Yine umarım bakımlı olur.
Peki nereleri gezeceksiniz?
Dün Göbekli Tepe'yi gördük. Artık orayı görmeyeceğiz ama bir daha yeni yerleri var. Onları görmek isterim. Şimdi bundan sonra şu ayak izleri falan var. Öbür göl var. Orayı göreceğiz şimdi.
Nereden geldiniz?
Mersin.
Nasıl buldunuz Urfa'yı? Nereleri gezdiniz?
İlk defa şu an Balıklı Göl'ü geziyoruz.
Peki nasıl buldunuz? İlk izlenimleriniz neler?
Çok iyi. Ömrümde ilk defa geldim. Ee, değişik bir havası var. Özellikle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığı yer. Burayı merak ediyordum zaten. Görmüş bulunduk. Gayet güzel. Devamı gelecek.
Peki e, lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Hiç olmadı. Daha geleli yarım saat oldu.
Peki eksik bulduğunuz bir şey oldu mu?
Herhangi bir eksik yok. Gayet güzel burası. Sadece sıcak var.
Peki gittiğiniz yerde tavsiye eder misiniz?
Tabii ki tavsiye ederiz. Urfa tavsiye edilmez mi?
Vallahi geleli daha bir üç dört saat falan oldu ama yani gerçekten gelip görülebilecek güzel bir yer. Ee, hep Balıklı Göl, Balıklı Göl derlerdi. Gerçekten çok beğendim yani gelip e, görülmesi gereken bir yer diye düşünüyorum.
Ankara'ya gittiğinizde çevrenizdeki insanlara tavsiye eder misiniz Urfa'yı?
Ya zaten burayı herkes tavsiye ediyor. Ee, bize bir düğünümüz vardı, o yüzden geldik. Ee, mutlaka tavsiye edilecek bir yer yani.
Peki lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Yallah şimdi e, bir sabah kahvaltısı yaptık. Ee, bibere daha sıra gelmedi.
Biber yediniz mi kahvaltıda?
Ona inşallah akşam yemeğinde yiyeceğiz. Ee, şimdilik çok güzel gidiyor, öyle söyleyeyim yani.
Peki eksik bulduğunuz bir şey oldu mu?
Daha e, eksik gelen bir şey gözüme olmadı çünkü daha gezemedim. Ben de yeniyim burada.
Peki size de soralım.
Problemli bir durum yok.
Siz nasıl buldunuz Urfa'yı?
Sabah geldiler. Benim beşinci gelişim. Daha önceki yıllarda da geldim. Ee, bu seferki gelişimiz daha güzel. Kızımızı Urfa'ya gelin ettik. Ee, işte kızımızı bırakıp gideceğiz artık. Yarın da döneceğiz kısmet olursa. Düğünümüz var. Buyurun gelin, bekleriz.
Peki Urfa'yı nasıl buldunuz?
Urfa'yı e, zaten dünya tanıyor, Türkiye tanıyor. E, biz de misafirlerimizi e, gezdirmek için geldik işte buraya. Urfa e, herkese tavsiye ediyorum. Gelsinler, görsünler.
Peki beş yıl önce geldiğinizi söylediniz. Bir fark bulabildiniz mi beş yıl öncesinden?
E tabii. Dünyanın, ülkemizin, insanların değiştiği gibi bütün şehirlerimiz güzelleşmiş. Urfa daha da güzelleşmiş. Eminim önümüzdeki yıllarda daha da güzelleşecek. Daha güzelleşecek.
Peki lezzetlerinden tattınız mı? Nasıl buldunuz?
Çok acı. <laughs> Çok acı. Biber e, yedim. Biberleri bayağı bir acı. Ama e, Urfalılar alışmış tabii küçüklükten beri, çocukluktan beri. Güzel. Biz de alışacağız artık bundan sonra e, kızımızın sayesinde. Gelip gittikçe, acıları yedikçe biz de alışacağız inşallah.
Peki eksik bulduğunuz bir şey oldu mu Urfa'da?
Birazcık temizlik. Yani çevre temizliği, insanların e, işte sokağı kirletmemesi lazım. Yani sadece Türkiye'den değil, dünyanın her tarafından buraya insanlar geliyor. E, birazcık mahcubiyet duyulması lazım.
Yani Urfalıların veya buraya gelen giden bizlerin çevreyi e, temizlik konusunda daha temiz tutmamız lazım. Kirletmemiz lazım. Sokağa bir şey at, atmamamız lazım. Sonuçta bu bizim yani ülkemiz, evimiz. E, dünyaya bu konuda en azından örnek olmamız lazım yani çevre konusunda.
Mersin.
Ee, nasıl buldunuz Urfa'yı?
Güzel buldum. İnsanları sıcak, cana yakın. Güzel buldum yani.
Nereleri gezdiniz peki?
Şu anda daha yeni geldim. Buraya direkt geldim.
İlk e, gözlemleriniz neler? Nasıl buldunuz? Eksik bir şey var mı?
Yok, önce de gelmiştim. Biraz değişiklikler olmuş. Yani çevredeki dizayn olarak eskiden çok eski görünümler vardı. Şimdi biraz daha yeni oluşumlar oluşmuş. Yani güzel.
Peki lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Yok, bugün buralıyız. Kısmet olursa tadacağız. Ciğeri meşhur diyorlar. Kısmet olursa bir deney.
Tekirdağ Çorlu.
Evet. Peki nasıl buldunuz Urfa'yı? Nereleri gezdiniz?
Güzel. Şu an Balıklı Göl'ü gezdik. Harran'ı gezdik. E, öyle ki.
Nasıl buldunuz?
Güzel. Çok güzel. Güzel.
Eksik bir şey var mıydı?
Ya biz çok kısa zaman kalıyoruz. Yani bir iki saat kalıyoruz. Gidiyoruz burada. Yani anca güzel taraflarını görüyoruz. Belki eksiği vardır. Bilemeyiz yani.
Peki lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Akşam sıra gecesine gittik. Güzeldi. Güzeldi yani. Ama öğlenleyin tadacağız yani lezzetleri.
Peki,
Serbest zamanda deneyeceğiz artık şansımızı.
peki gittiğiniz yerlerde tavsiye eder misiniz Urfa'yı?
Ederiz tabii canım. Zaten benim ikinci gelişim buraya.
Bir daha gelmeyi düşünüyor musunuz peki?
Yani birkaç sene sonra olabilir.
Hangi ilden geliyorsunuz?
İstanbul.
İstanbul. Nasıl buldunuz Urfa'yı?
Çok güzel.
Nereleri gezdiniz?
Adıyaman, Mardin.
Urfa'da nereleri gezdiniz?
Ha, Urfa'da şeyleri gezdik. O gö- evler var ya,
Göbek şey
Harran.
Harran'ı gezdik.
Harran evlerini gezdiniz.
Bir o kadar, şu an daha yeni geliyoruz.
Nasıl buldunuz peki?
E, gayet güzel de yani bizim yaşayabileceğimiz yerler tabii ki değiller. Gezilebilecek yerleri yani.
Evet. Peki eksik bulduğunuz bir şey var mıydı?
Bize göre bilmiyoruz. İlk geldiğimiz için bilemiyoruz.
Evet. Peki gittiğiniz yerlerde tavsiye eder misiniz? Gidin gezin, görün.
Tabii ki ederiz, tabii ki ederiz. Neden etmeyelim? Herkesin gelip göreceği güzel şehir. Yani bizim Türkiye'mizde çok güzel gezilecek yerler var yani.
Evet. Göbekli Tepe'ye gitme fırsatınız oldu mu?
Gittik gittik. Orası da çok güzel. Orası da güzel. Değer yani Türkiye'de gezilecek yerlerimiz,
Peki,
Doğu'nun her tarafı çok güzel.
evet, güzel. Güzel şehir.
peki sizin de görüşünüzü alalım. Siz de İstanbul'dan mı geldiniz?
Çorlu'da.
Çorlu'dan geldiniz. Nasıl buldunuz Urfa'yı?
Harika. Her tarafı, Doğu'nun her tarafı çok güzel. Muhteşem.
Peki Urfa'da en çok merak ettiğiniz yerler neresiydi? Gittiniz mi oraya?
En çok merak ettiğim yer Balıklı Göl'de, oraya da şimdi geldim.
Nasıl buldunuz peki?
Muhteşem.
Lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Henüz daha olmadı. Şimdi tatacağız inşallah.
Peki hangi lezzetleri tatmayı düşünüyorsunuz?
Yöresel ne varsa onu.
Peki e, sıra gecelerine katılma fırsatınız oldu mu?
Tabii ki sıra gecelerine, akşam sıra gecelerindeydik.
Akşam.
E, nasıldı? E, beğendiniz mi? Güzel bir...
Çok güzeldi. Hizmet çok güzeldi. Türküler çok güzeldi. Oyunları çok güzeldi. Harika. Tek kelimeyle.
Peki gittiğiniz yerde tavsiye eder misiniz Urfa'yı?
Zaten sürekli paylaşıyorum. Hepsine de tavsiye ediyorum.
Peki bir daha gelir misiniz
Bir daha fırsatım olursa gelirim.
Şanlıurfa'ya?
Konya'dan.
Nasıl buldunuz Urfa'yı?
Çok güzel buldum.
Nereleri gezdiniz?
İlk defa geldim ve ilk buraya geliyoruz şu an. Daha gezeceğiz.
Evet, ilk gözlemleriniz nasıl?
İlk gözlemimle buranın belediye başkanına teşekkür ediyorum.
Evet.
Neden dersen etraf çok temiz. O kadar güzel ki çöp, odur budur. Yani insan sıcaklığı da çok güzel. En çok da temizliğini. Onun için belediye başkanına teşekkür ediyorum.
Evet. Eksik bulduğunuz bir şey var mıydı peki?
Temiz. Hayır, daha gezeceğim. Gezeceğim. İnşallah da bulmam. Ama çok güzel bir şehir.
Evet. Peki bir daha gelmeyi ister misiniz?
Çok isterim. Arkadaşlarıma da söyleyeceğim, çevreme de söyleyeceğim. Çok güzel buldum.
Evet. Peki e, lezzetlerinden tatma fırsatınız oldu mu?
Tatacağız. Tatmadık.
Neler yemeyi düşünüyorsunuz Urfa'da?
Buraya has özel ne olduğunu varsa hepsinden tadacağız.